Happy New Year arkadaşlar. Nasılsınız bugün? Böyle bir vlogumuza başlatmak istiyorum. Biz şimdi restorana geldik. Yemek alacağız. Sonra arkadaşlarımızın evine gideceğiz.
Arkadaşlar profesyonel fotoğrafçı.
Thank you.
<laughs> Profesyonel fotoğrafçı ya.
Evet. Yapıyorum bu işi. Arkadaşlar sokaklar böyle. Hiç kimse yok.
Bomboş.
Bomboş. Herkes evde oturuyor sanırım. Ya da nerede aşkım?
Bilmiyorum.
Happy New Year diye bağırırım böyle. Okay, okay, come.
No, no, you first.
No, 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 we just take video.
No, guys, yeah, you first.
Hadi.
Oh,
Bir, iki, üç.
some a little bit, yeah. <laughs> Я по-русски, я по-русски, я по-французски.
Ben. Happy New Year!
Happy New Year, guys!
Yes.
Living, live my life for me first time.
<laughs>
Yeah. Thank you coming to my party, motherfucker, kid.
İşte ben sizi tanıyorum ben ya.
<laughs>
Merhabalar.
Eşi Rus'tu ha.
Evet.
Ya Rus değilim de.
Русский, русский, русский.
Ya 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 yok. Nasılsınız, iyisiniz?
İyi.
Tanıdım arkadaşları. Fenomenler ya.
Ya.
Video yapıyor.
Ne videosu?
Ailesiyle yapıyorlar yapıyorlar. Tanımıyor mu? Hiç denk gelmedi mi?
TikTok'ta mı?
Hatta bir ara
Hey, listen.
Çık.
yenge arkadaşlara arkadaş patajdi patajdi.
Hey, wait, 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 mama. Подожди, my brother.
O Rus değil, o Rus değil.
Değil mi?
Tanımıyoruz.
Ya bitmediniz amına.
My brother. <laughs> I kill you, motherfucker.
Londra'da yaşıyor.
Yenge. Yenge.
Счастье свое отпускай. Aha, yeah, yeah. Arkadaşlarımızın evine geldik.
Ho ho ho, Noel Baba. Noel Baba geldi. Selam.
Selam. Как дела, Onur?
Отлично.
Happy New Year.
Happy New Year. Böyle bir pasta yapmış Nastya.
Orada kay, kaylıyoruz, bilmem ne tavuklar çıkmasın.
Ben profesyonel Serkan Konya olduğum için şimdi bunu deneyeceğim ve Nastya'yı puanlayacağım.
Şeker vardı bende, şey vardı. O geçer geçer diye. Hemşirelerle kolu hastanesinde hepsi beni tanır.
Falan var ya, hiç bayıcı değil. Çok güzel. Yani içindeki bu böyle beyaz şey var ya, beyaz.
Bir hafta annem evde, iki hafta hastanede, iki hafta evde, üç hafta hastanede.
O ne?
Hep, hep öyle geçirdim.
Krema değil mi?
Süzme yoğurt.
Hep, hepsinden ilişkim düştü.
Ya işte o işte krema yani. Bu güzel.
Kaç puan veriyorsunuz?
Refakatçi sistemi. Refakatçi yokmuş diye beni rahatsız etti.
altı puan.
yedi yirmi dört orada kalacağım.
<laughs> on puan veriyorum.
Ne yapacağım? Benim hayatım.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bu tanımadığım arkadaşlarla beraber
Siz aldınız mı
çarşıya gidiyoruz.
Ben bir tane
Çarşıda şimdi bayağı kalabalık olması gerekiyor.
Bir de bakkal bakkal
şuradaki
Şu an
Ee, yolda hiç kimse yok. Bakar mısınız? Çok boş. Herhalde herkes şu an çarşıda. Şimdi çarşıya gideceğiz ve bakacağız.
Ee, size Bali'nin gece hayatını göstereceğim.
Evet.
Alanya çarşısına yaklaşıyoruz. Bu da bizim yılbaşı ağacımız.
Yetişmeye çalışıyoruz.
Evet. Koşun arkadaşlar. Koşun.
Bekle.
Polisler var. <laughs>
Olsun. Hadi yürü.
Abi kırmızı ya. Ay.
Şu an Amerika'ymış gibi düşünün.
Adam keyfine geziyor.
Noel Baba sen misin?
Benim. Merhaba, ben dolandırıcı Noel Baba.
Oğlum küçükken senden hep hediye istiyordum.
Ne yapıyorsun sen? Yeni yılın kutlu olsun. Oo.
D M C şeyini de
Happy New Year's.
Değil mi?
Arkadaşlar yılbaşı kutlaması da Alanya'da böyle oluyor. Gerçekten sadece kalabalık. Nasıl aşkım? Kaç puan veriyorsunuz?
Sıfır.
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 Fazla. Eksi yedi.
Sıfır.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar çoğu insanlar böyle sahilde oturuyorlar. Kimi piknik yapıyor, kimi alkol içiyor. Şu şekilde. Bir dakika kaldı. iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. Evet. beş, dört, üç, iki, bir. Bak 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 oraya. Happy New Year!
Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Bu kadardı. Alanya'daki yılbaşı bu.
İki dakika ve bitti. Buradan çıkalım. Ah.
Ya aşkım ya.
Hadi gidelim.
Alanya'nın gece restoranı.
Burası
Benim babamın doksan bir doksan ikide geldiği, çalıştığı restoranlar var. Burası Yönet. Yönet olanlar.
yılbaşı değil, sen varsın, daha ne olsun? Allah Allah.
Ya valla C H P ne kadar eğlence var hepsini söküp atıyorlar.
Biz şimdi çay içecek yer bulamadık.
Çay, çay içeceğiz.
Her yer kapalı.
Burada varsa da çok da güzel yapmazlar yani.
Böyle hancıya geldik.
Bir içelim bakalım, tadına
Krep
Ya ben bir şey içmeyeceğim zaten ya.
bakayım.
iki yüz T L. Bir tane krep iki yüz T L.
Buranın lavabosu vardır değil mi?
Dur şu garson çağır da gel hadi.
Yükselmiş ya fiyatlar. iki yüz yirmi beş T L. bir, iki, üç, dört, beş tane. Yani biz normalde Alanya'da kutlamayacaktık. Ama son e, karar aldık. İşte Alanya'da kutlayalım diye. Yani geçen sene biraz daha eğlenceliydi. Bu sene bir tık sıkıcı oldu. Ama bir şey olmaz. Öyle arkadaşlar, şimdi bir çay içeceğiz.
Salep benim kalan çay. Teşekkür ederim.
Yılbaşı içeceğimiz çay.
Büyüksün Onur Baba. iki bin yirmi beşin ilk çayını içiyorum.
iki bin yirmi beşte full çay içeceğiz demek ki.
Onur Baba.
Arkadaşlar bitti. iki bin yirmi beş yılına girdik. Hoş geldiniz. Bu kadardı.
Hoş geldin.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Geçin geçin geçin.
Geç geç.
Yanık bir şey kokuyor lan.
Evet Zubikler, yeni yılınız kutlu olsun.
Evet Zubikler, yeni yılınız kutlu olsun.
Nasılsınız bugün? iki bin yirmi beş yılına çayla beraber gir-, girdik. Bütün sene çay içeceğiz sanırım, değil mi?
Sizleri çok seviyoruz ve vlogumuzu burada sonlandırıyoruz.
Görüşürüz Zubikler.
Görüşürüz Zubikler.